Hepinize selamlar. Günaydın diyeyim, iyi akşamlar diyeyim. Bilmiyorum ne zaman izlersiniz. Hepinize yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle bir pizza hamuru yoğuracağım. Onu da sizler böyle A S M R tarzında bir başlangıç yapmak istedim. iki paket kuru mayayla yaklaşık olarak iki tatlı kaşığı şekerle biraz da ılık suyla ben mayamı fermente ediyorum. Doğru konuşuyorum inşallah. Mayamın kabarmasını bekleyeceğim. Böyle bir hazırlık yapıyorum. Sonra da yoğruluşunu falan. İftar hazırlığı yapıyoruz kısacası. Evet, bugün iftar hazırlığını beraber yapıyoruz. Yayını açacak mıyım? Evet, açacağım. Bugün akşama misafirimiz var. Bugün ne yapıyoruz? Tavuk. Tavuğu nasıl yapacağım? Tavukları doğrayacağım, tencereye alacağım, tuzlayacağım. Ondan sonra o tavukların suyu çıkana kadar tavukları kavuracağım. Sonrasında içine soğan ve biber. Bakın patates falan yok. Sadece soğan ve biber. Yanına da mis gibi bir tel şehriyeli pirinç pilavı ve küçük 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 pizzalar yapacağım. Dün yapmıştım. Bugün de size tarifini vermek istiyorum. Çünkü sorulduğu için. Hamurum çok güzel olacağını düşünüyorum. Dün gerçekten çok güzel oldu. Bugün de bakalım nasıl olacak. Ee, ben şimdi mayamı falan koydum. Tavuklarımı parçalamak istiyorum. Çünkü saat de geldi yani saat dört mü beşe mi ne geliyor. Ben şimdi hemen sizinle beraber şurada tavuklarımı şöyle koysam. Şimdi tavuklarımı parçalayacağım. Ve bıçaklar nerede? Makineye bıçak atmadık değil. Atmışlar. Bıçaklarımı makineye atmışlar. Bıçağımızı biliyoruz. Sıcacık bir bıçak. Ve sonrasında yapacağımız tenceremizi alıyoruz.
Tavuğu daha önce bu şekilde denemediyseniz deneyin. Lezzetli olarak diğer yemeklerden daha farklı oluyor. Şimdi hemencecik bismillah. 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 Hemen tavuklarımızı parçalayalım ve bu video tek part mı olur, iki part mı olur tam emin değilim. Ben ellerimi bir yıkayayım. Çünkü krem sürdüm. Yüzüme, elime. Arkadaşlar bazen videolara yaptığınız yorumlar gerçekten çok saçma oluyor. Yani bunu herkes de görüyor. Bilmiyorum. Bana karşı olan tutumlarınız bazen çok acımasızca, hak etmediğimi düşünüyorum. Alışveriş yapabiliyorsam çok şükür. Yani kazanıyorum, evet, ben bunu kazanmıyorum demiyorum zaten. Annemin istediği bir şey aldığım için de yargılanmak biraz tuhafıma gidiyor. Evet. Keşke yakınımızda, yakınımda olsanız da sizi de çağırsam ya da siz beni çağırsanız da ben de size gelsem. Ama herkes uzaklarda. Şimdi böyle gelişi güzel yemeğimizi parçalıyoruz. Nasıl koymak isterseniz burada hiçbir şey fark etmez. Millet tavuk parçalamayı hiç sevmez. Ben de aksine çok severim. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Hadi dün ne kadar güzelim bu şey, bugün ne kadar şeyim böyle değil mi?
Bakmayın güldüğüme de. Allah hepimizi güldürsün. Dün Hamide abla aradı beni, kuaförüm. Ben doğum günümde adresimi oraya vermiştim ya, hatırlayanlar vardır hediye için. Bana kargo gelmiş. Karşı taraf ödemeli. Ben de öyle deyince direkt aklıma yurt dışından olduğu için olabileceği geldi ve tahminim de doğruymuş. Dün gittim ben P T T'ye. P T T olduğu için ben yurt dışı dedim direkt çünkü. Yani şey, tamam karşı taraf ödemeli gelebilir ama fiyatı biraz yüksekti. iki yüz lira demişti Hamide abla. Ben de gittim, yok dedi adam, bulamadı. Önündeymiş aslında da. Neyse bugün gittim, buldu. Dedi ki böyle böyle dedi. Ondan sonra ödemesini sordum, yedi yüz sekiz yüz lira dedi. Ne dedim? yetmiş falan anladım ben böyle. Amca bir daha okusana dedi. <laughs> yedi yüz sekiz yüz lira, yedi yüz sekiz lira dedi. Dedim bu kadar yüksek ne yani? İsmi yazıyor kimin gönderdiği ama ben kim olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle bana Instagram'dan yazdı. Ya da direkt Instagram'daki adresi alıp gönderdi. Ama kutunun üstüne hediye yazmadığı için ben yedi yüz sekiz yüz, yedi yüz sekiz lira vergi ödemek zorundayım. İçinde de ne varmış? Kettle varmış. Birisi çevirdi bana. Yani şimdi ben o parayı veririm. Benim için sıkıntı değil ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Acaba kettle kırıldı mı onu da bilmiyorum. E keşke kadın bana yazsa da ben de bir şeyler bilsem. Bir de işaretlemesinden dolayı kargo geri gitmeyecekmiş. Ya ben o kargoyu almasam o kargo çöpe gidecek gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Ne yapacağımı bilemedim. İşte ben bu yüzden yurt dışından <laughs> bana göndermeyin. Gelirseniz kendiniz de getirin hani illaki diye. Şimdi burada yanlış anlayacaklar. Benim için ödemesi sıkıntı değil. Ben öderim ama düşünsenize on kişi bana gönderdi. Hepsi böyle yedi yüz lira bin lira olsa, ödeyebileceğim bir şey olsa hepsini öderim. Benim için hiç problem değil. Allah razı olsun, düşünüp gönderiyorsunuz. Ama yazık günah yani. Şimdi gönderen de bir dünya masraf etti. Ve geri de gitmeyeceği için bilemedim. Dirseklerim, onları da krem sürseydim keşke ya. Evet arkadaşlar, tavuklarımız hazır. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Dediğim gibi şimdi ben bunları tuzlayacağım, kavuracağım suyu çıkana kadar. Ondan sonra içine soğanla biber koyacağım. Yemeğim hazır. Başka hiçbir şey eklemeyeceğim. Piştikten sonra da baharatlarınızı kendiniz böyle tercihinize göre pul biber, karabiber yakışır. Ama pişerken hiçbir şey koymayacağım. Bu buharında kendi suyunda pişecek.
Haydi görüşürüz. Bay bay. Belki de yanlıştı doğrularım. Aşkını sevgimi anlamadım. Yollarım kapalıydı. Ah be hayat. yedi yüz sekiz, yedi yüz sekiz. Şu an dedim dönmüyor. Para yedi yüz sekiz.
yedi yüz seksen mi? yedi yüz sekiz.
Bir video var. Videodayız ha.
yedi yüz sekiz.
Akşama pizza yapıyorum. Yollarım kapalıydı, zorlamadım. Ha ha. Evet, şimdi mısırımı koydum. Mısır koyacağım sadece içine. Sosislerim var. Onları böyle küçük küçük doğrayacağım. Pizzanın içine sadece bunları koyacağım. Şimdi size sosunu da yapalım beraber. Sakın bir yere kaybolmayın. Ben bu videoyu iki part şeklinde yapayım bence ya. Sizce? Sanki sizin şu an bana cevap verebilecek misiniz gibi. Evet arkadaşlar. Evde böyle pratik, misafiriniz mi geliyor? Pat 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 pat. Ortada hamur yok ama malzemeler var. Sütümü çok fazla ısıtmışım da kusura kalmayın. Evet. Sosis, mısır ve kaşar. Evet, sosis zararlı. Çok zararlı. Ve parayı verip kargoyu almaya karar verdim. Artık hediye <laughs> parayla aldığım bir kargo. Vallahi almazsam da içimden merak kalır vallahi. İçinden bir de çikolata çıkıyormuş. Annem beni bir döver bir döver. <laughs> Gülerken insan bir şey hatırlayıp üzülür mü ya? Gerçekten psikolojim çok bozuk.
Abi ben bir insanı bu kadar sevemem ya. Sev- gerçekten sevmek istemiyorum bu kadar çok. Ama gönlümden atamıyorum. Dilimden düşmüyor, duamdan düşmüyor. Ne bu böyle ya? Bismillah, bismillah. Bugün de cuma, ne olur dua edin. Allah'ım gönlümden al demek istemiyorum. Bak bu içimden gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. İlle de Allah'ım ne olur nasip et, ne olur nasip et. Hayırlı değilse hayırlara çevir. Kötüyse iyiye çevir. Bir şeyler var. Bilmiyorum. Gerçekten bir şeyler var. Şimdi dersiniz ki Gizem böyle salak saçma şeyler yapıyorsun. Ben ilk defa sevmedim ya da ilk defa ne bileyim birisinden şey nasıl söyleyeyim yani. Bu şeyleri ilk defa yaşamıyorum ama ilk defa bu kadar yaşıyorum. Bir şeyler var yani. Ben de bunu çözemiyorum. Evet, şimdi sosislerim de hazır. Hemen sizle beraber sosumu yapmak istiyorum. Sosunuzu normalde evde kendiniz yapabilirsiniz. Yani her zaman yapabilirsiniz. Diyelim ki domates istemiyorsunuz. Ketçapın içine biraz salça koyun. Birazcık ee, dilim dönmüyor. Birazcık şey koyun. Kekik. E, ketçap. Ketçap çok önemli bir şey. Şimdi ben ne yapıyorum? Şurada hazır domates sosum var. Hemen bunu kullanacağım. Piştiği için. Şimdi bunu koydum. Birazcık bunun içine salça koyacağım. Ketçap biraz bana ağır geliyor. Ben hani ketçapı dönerde falan seviyorum. Patateste seviyorum ama pizzada normalde ketçap döküp yemem yani. Böyle bunu koyuyoruz. Ondan sonra olmazsa olmazımız kekiktir. Pizzaya en çok yakışan şey kekiktir. Beni önceden tanıyanlar pizza hamuruna da kekik kullandığımı bilir ama bu hamurda kullanmayacağım. Çünkü bu böyle basit poğaça hamuru gibi bir şey olacak. Yani pratik pizza yapıyoruz. İnce pizzalardan değil. Böyle gördüğünüz gibi içine kekiğimi doldurdum. Bol bol. Sosumu istediğim kadar çoğaltabilirim. Çünkü hazırda burada var. Biraz daha dökeyim. Evet, gördüğünüz gibi sosum da çok basit bir şekilde hazırladım. Bu da hazır. Şimdi geriye ne kaldı? Sadece kaşarlarımız var. Bunları rendeleyeceğiz. Kaç ay önce almıştım. Bu son. Bu son olsun, bu son.
Kesinlikle ki koyduğum hiçbir şey yerinde bulamıyorum. Tabii ben bu menüye çorba yapmadım ya. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şehriye çorbası gider mi acaba? Bence en iyisi tel şehriye çorbası yapmak. Hem hafif hem basit. Evet, kaşarlarımızı rendeliyoruz. Bakın ne hazırladım? Mısır, sosis ve kaşar. Bir de sos var. Bir de beze yapacağım. Böyle küçük küçük yapacağım. Göreceksiniz zaten. O yüzden de benim çok kolayıma gidiyor. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Şimdi ben bunu bir kenara bırakayım da arkadaşlar, bununla uğraşmayayım. Ben direkt hamurumu yoğurayım. Yoğ, konuşamıyorum. Yoğurayım. Tık doğdu güneşim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bakın mayamız da böyle fosur fosur olmuş. Güneşe karşı bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Bir tane yumurta kullanacağız. İçine bırakın ve kaçın. Kaçın kaçın. Şimdi arkadaşlar unumuzu, bu BİM'deki poşetler niye yırtıldı bugün? Hep Allah, milletin alan herkesin poşeti yırtıktı. Evet, hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Göz kararı koyuyoruz. Ben yaklaşık olarak iki kilo un kullanırım bak kesin. Doldurdum. Şimdi ben bir litre süt kullandım. Adım kadar da eminim ve biliyorum. bir litre süt kullandım. İçine de su koydum. Tuzumu da döktüm. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bereketli, lezzetli olsun inşallah. Şimdi tereyağımı ekleyeceğim. Tereyağı da böyle bir kıyır kıyırlık versin diye koyuyorum. Hı. Şimdi bir su bardağı zeytinyağı dökeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz oturmak zorundayım çünkü dizim acıyor. Bismillah. Ve bunu iyice yoğuracağız. Kız ne kadar güzel çıkıyorum. Ayağım görünüyor mu? Ayağımı kapatma ihtimalimiz yok. İyice. Siz üç bardak süt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha az yapmak istiyorsanız. Ben göz kararı yapıyorum. Size de tavsiyem üç bardak süt kullanmanız. Çünkü Aslında bu dünkü tahinli çöreğin hamurunun tarifi. Sadece ben tereyağını ekledim. Başkasında direkt çöreğin tarifi. Hamurumuz gerçekten maşallah maşallah. Dün çok güzeldi. Bugün de öyle olur inşallah. Rabbim herkesin evine, sofrasına bolluk bereket versin. Bugünlerimize şükürler olsun. Şükür etmeden hiçbir yere varamayız. Rabbim kötü gözlü insanlardan korusun. Çok böyle bakıyorum da gerçekten insanların şey böyle ya. Sadece ben, sadece ben olayım. Ben mutlu oluyorum başkası da kazanınca. Yokum. Nehir video çekiyorum şu an sana bakamam. Bayağı un alacak bu. İnşallah taşmaz. Elimde o kadar sütten yoğurdum. Elim acıdı. <laughs> Kız onu mahvettim ya. Tek başına bir şey yapmanın zorluğu. Ben ileride kendi hayatı, şey, kendi yuvam olduğunda ne yapacağım çok merak ediyorum. Benim az yemek yapmam yok. Hani evlenirsem, şimdi evlenirsem dersem sen evde kaldın, sen koca bulamazsın diyecekler olanlar var ya. İki kişiye nasıl yemek yapılacak? Canım sıkılır lan benim iki kişiye yemek yaparken. Annem bile yakın oturalım da her gün onlara yemek getiririz artık. Onlar bensiz yapamaz. Ya da kaynanacığımla oturayım. Hamur elimize yapıştığı için daha fazla un koymamız gerekiyor arkadaşlar. Allah bugün bu, bu hamur fazla oldu. Ama dün de ben bir litreden yoğurdum. Hatta daha da şeydi. Su falan da koydum.
Anam kız her yerim un oldu. Fatma nereye? Kız Hacca! Bunlara kargoyu vermediler bence. Ay ne kadar güzel çıkıyorum kız güneşte. Ay akşam güneşi de güzele vuruyormuş. Yeni gelin gibi yoğuruyorum. İki yıllık gelin gibi. On yıllık gelin. Hele olmuştur ha. Şaka şaka. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Gizem gibi yoğurayım. Her yer polen. Benim de alerjim. Aa, Allah gitti. Bacı bununla anamdan doyar, babamdan doyar. Herkes doyar. Efendim. Pizza var, pizza. Pizza var. Mantıyı ben yapamam, annem yapsın. Teşekkür ederim. Bence hamur iyi oldu. Kız yeni çok olacak bak ha, sıçrıyor. Maşallah maşallah maşallah.
Bir de bunun benim için kolaylığı ne biliyor musunuz? Normalde ben pizza yaparken bilirsiniz, unun içinde yapıyordum. Bu poğaça hamuru gibi olduğu için yağlı bir hamur. Yağ ile açıyorum, pat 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 hemencecik oluyor. Evet arkadaşlar, hazır. Vallahi duman çıkaracağım şimdi. Evet, hamurumuz hazır ve mayalanmaya. Ay çok yoruldum. Hazır. Tabii ki hemencecik yemeğimi koyayım. Tavuğumu direkt koyuyorum bu şekilde. Demiştim zaten. İçine yağ falan da koymadım. Böyle ağzı kapalı kendisini pişirecek. Evet, bu da meşhur kutudan çıkan kargomuz. Bunu da geri kaldıralım. Şarjım dayanmıyor ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Kaşarımı da rendeledikten sonra buradaki malzemelerim hazır. Ben yayına gidiyorum. Bay bay. Bu videonun birinci partiydi. Burada sona geldik arkadaşlar. Ben diğerini de ikinci part olarak atacağım. Görüşürüz.